Barış Çapa'da e, doktorlar evet. bir eylem yapmak istedi. Ardından polis müdahale etti. Müdahale sırasında gazdan etkilenen polise de yine diğer doktorlar müdahale etti. Ortada hani trajikomik mi diyeyim, enteresan bir görüntü çıkmış oldu. Ee, az önce söylediklerine ekleyeceklerim var mı?
Var. Şimdi Erdoğan Aktaş, doktorlar ve sağlık emekçileri şiddet uygulamak isteyen kişiler tarafından zincirin en zayıf halkası olarak görülüyor. Çünkü Türkiye'de bir doktor düşmanlığı ve sağlık emekçilerine yönelik bir düşmanlık bilinçli bir şekilde örgütleniyor. Doktor düşmanlığı aydın düşmanlığıdır. Bu ülkede de aydın düşmanlığının ne yazık ki cezası yoktur. Okumuş insandan nefret eden de gidip doktoru dövüyor ya da başka psikolojik sebeplerle, o yönlendirmelerle hareket eden insanlar da gidip doktoru dövüyor, sağlık emekçisini dövüyor, hastanenin camını, çerçevesini kırıyor. Biz de hastaneye gidiyoruz kardeşim, devlet hastanesine. Gittiğimizde randevu alırsak sıramızı bekliyoruz. Tedavimizi oluyoruz. Güvenlik görevlisi bu saatte giremezsiniz, şu an kapalı dediğinde de gidip bahçede oturup sıramızı bekliyoruz. Ne güvenlik görevlisine yumruk atmak aklımızdan geçiyor, ne de doktora kardeşim niye bu kadar beklettin demek aklımızdan geçiyor. Bu biraz tabii eğitimle de ilgili. Şimdi doktor düşmanlığı nereden başlıyor biliyor musun? Doktorlara yönelik düşmanlık. Bu ülkede Hipokrat yeminini değiştirmek istediler. Hipokrat yeminini. Bak, düşmanlık oralardan başlıyor.
Değiştirdiler de zaten.
Öğrenciler kabul etmedi. Hem Selçuk Üniversitesi'nde hem diğer üniversitelerde.
Öğrenciler kabul, evet.
Hipokrat yemini nedir? Doktorların dil, din, cinsiyet, ırk ayrımı yapmadan, teninin rengine, diline, inancına bakmadan önüne gelen her hastayı cinsel yönelimi ne olursa olsun ayırt etmeden tedavi etmesini salık veren bir meslek talimatıdır. İktidar elinde tuttuğu üniversitelerde yemin törenlerinde Hipokrat yeminini değiştirtmek istedi. Daha doğrusu mezuniyet törenlerinde. Ve altı yıl tıp eğitimi alan öğrenciler Hipokrat'a sahip çıktılar. Hipokrat yeminine sahip çıktılar ve o yeminlerin değiştirilmesine itiraz ettiler. O öğrencilerin hepsini kutluyorum. Neden? Çünkü o öğrenciler gerçek anlamda bir doktorluk yapacaklarını, insanları yaşatmak için mücadele edeceklerini, altı yıllık eğitimlerinin sonucunda insanlara hizmet edeceklerini gösterdiler. Şimdi bakın, bir meslektaş, daha doğrusu bir doktor yazmış. Ha, tam da üstüne yazmış, şu an e, yeni ekledi.
Benim de arkadaşım sevgili Niyazi Nefi Kara. Kendisi beyin cerrahıdır ve çok başarılı bir beyin cerrahıdır. Antalya'da görev yapıyor. Birlikte milletvekilliği yaptık. Şu an yazmış, Hipokrat Anadolu topraklarının yetiştirdiği evrensel bir değerimizdir demiş. Yayını izliyor. Sonra da Yaşar Hoca'dan bahsediyor. Yaşar Hoca'yı izlerim diyor. Sık sık izlerim. Düşüncelerini de takip ederim. Sevgili hocam diyor, tarihin tarihi bilir. Niyazi Nefi'nin yazdığından. Biz tıbbiyeller İstanbul'un işgaline karşı Taksim'e çıkanlarız. Çanakkale'de sınıfın tamamını şehit verenleriz.
Tabii.
Trahomu, sıtmayı, leprayı yok edenleriz. Gece gündüz uykusuz yıllarca ders çalışan nöbet tutanlarız diyor. Sonra da bugün yaşadığımız sorunu şöyle anlatıyor Niyazi Nefi Kara. Bir doktor olduğu için mesajını okuyorum. Hani hariçten gazel okumuş gibi olmayalım diye. Diyor ki iki bin on beş yılında meclise geldiğimizde ilk kanun teklifimiz taşeron, ikincisi sağlıkta şiddet yasasıydı. Dönemin Sağlık Bakanı Recep Akdağ bu yasayı çıkaralım dediğimde Sayın Erdoğan istemiyor demişti. Yurt dışına giden hekimler geçim derdi için gidiyorlar. Ülkenin gençleri üniversiteyi bitirince işsiz kalacağım diye yurt dışına gidiyorlar. Bu gerçeği görmek gerekir. İktidar göreve geldiği günden beri mesleğimizi değersizleştirdi. Oysa canınızı emanet ettiğiniz hekimler bir süre sonra sizleri tedavi edemez konuma geleceklerdir diyor. Bu bir doktorun, başarılı bir beyin cerrahının mesajı. Şimdi bakın, Türkiye'de sorun ne? Doktora öfke niye artıyor? Yüz bin kere anlattık. Bak, bu şehir hastanelerini yapmayın. Bu şehir hastaneleri dünyanın bir dönem denediği ama sonra terk ettiği bir modeldir. Şehir hastaneleri bir, şehirlerin genelde dışında oluyor. İki, çok büyük olduğu için bu hastaneler, hastane personelinin bina içinde giden hasta ve hasta yakınlarının sağlığa erişiminde sorunlar çıkartıyor. Mesela Ankara Şehir Hastanesi'ne gitmek için Erdoğan Aktaş, meclisin önünden taksiye bindiğinizde Ankara Şehir Hastanesi'ne gitmek için o bölgede bulunan ama şu anda şehir hastaneleri yapılsın diye kapatılan altı tane hastanenin önünden geçerek gidiyorsunuz. Oysa ki dünya, özellikle İngiltere bu işin mimarıydı. Şehir hastanelerini yaptıktan sonra bir süre sonra vazgeçti çünkü şehir hastanelerinin işlevsel olmadığını gördüler. Ve tüm tıp otoriteleri diyor ki bin yataklı, bin yüz yataklı hastaneler yapmak, hastayı şehrin dışına taşımak ya da çok büyük binaların içinde kaybolmasına sebep olmak yerine bölgelerde küçük, en fazla yüz seksen yataklı ideal yönetilebilen hastaneler yapmak lazım. Şimdi siz gittiniz şehir hastanesine.
Tabipler Odası defalarca dedi ki şehir hastanelerinin fiziki büyüklüğünden dolayı acil servisten ameliyathaneye ya da ameliyathaneden servise gitmek bile dakikalarca sürüyor. Oysa ki biz saniyelerle yarışıyoruz dediler. Ve sizin hastanız altı tane şehir, altı tane normal hastaneyi geride bırakıp kapalı olduğu için oraya gidene kadar zaten ya kanama geçiriyor ya sağlık problemleri daha da artıyor ve o hastaneye gittiğinde de sağlığa erişemiyor. Ve ne yapıyor bu sefer? Ya kapıdaki güvenlik görevlisini dövüyor, ya hemşireyi dövüyor, ya maske tak diyen doktoru dövüyor. Bunların hepsi örnekleri olduğu için söylüyorum. Ve en nihayetinde iş geliyor doktora şiddete, sağlık emekçisine şiddete dönüşüyor. Sistemin faturası kime kesiliyor? Sağlık emekçisine. Geçen gün bir cenazede bir anne babayla konuştum. Oğlumuz Almanya'ya yerleşti dedi, tıp doktoru. Neden dedim? Ya bir kere dedi, üç yıldır oğlumuz orada, şu an dört bin iki yüz euro maaş alıyor. dört bin iki yüz euro Almanya için ortalama bir maaş, yüksek bir maaş değil. Ortalama bir maaş. Çünkü yeni gitmiş, daha kıdemi yok. Niye gitmek istedi dedim oğlunuz? Tek bir sebepten gitmek istedi dedi. Almanya'da dayak yeme riskim yok demiş oğlu giderken. Almanya'da dayak yeme riskim yok. Çünkü Almanya'da doktorları dövmüyorlar. Sırf bunun için gitti diyor. Çünkü burada başına ne geleceği belli değil. Ha dedi ki o baba ve anne, Almanya'daki doktorların çalışma koşulları da çok iyi değil. Alman doktorlar da İsveç'e gitmek istiyormuş. İsveç'teki maaşlar daha yüksek olduğu için. Şimdi bunu niye anlatıyorum? Doktorlar gidiyor. Tweet atıyorlar. Geçen gün iki tıp öğrencisiyle karşılaştım. Biri dördüncü sınıfta, biri beşinci sınıfta. Bir gene hacı diyecek ki kafede mi oturuyordum? Bir kafede oturuyordum. Geldiler, merhaba dediler. İşte konuştuk, tıp öğrencisi olduklarını söylediler. Dedim ki sakın gitmeyin. Bak bu ülkenin size ihtiyacı var dedim. Hayır abi gitmeyeceğiz dedi. Bir kız bir erkek öğrenci. Çok zor koşullarda doktorluk yapacağımızı biliyoruz ama gitmeyeceğiz dediler. Neyi düşünüyor çocuklar biliyor musun? Bir, ben bu mesleği bitirdiğimde acaba hangi hastanede şiddete uğrayacağım? Bu gerçekten doktorlar arasında artık o kadar yaygın bir mesele haline gelmiş ki adeta mesleki bir travmaya dönüşmüş. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın bazı iyi niyetli çabalarının olduğunu, elinden gelen bir şeyleri yapmaya çalıştığını görüyoruz. Ama mesela Sayın Sağlık Bakanı Bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin Sağlık Komisyonu'nu Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı aracılığıyla göreve davet etse, Sağlık Komisyonu derhal toplansa, sağlıkta şiddet yasasının eksik maddeleri yeniden güncellense ve geçirilse, bu hem caydırıcı olur, bakın hem caydırıcı olur, hem de doktorlarımızı bir parça rahatlatırız. Bir süre sonra gerçekten tedavi olabileceğimiz doktor bulamayacağız. Erdoğan Aktaş, bunu propaganda olsun ya da siyasi bir tartışma açayım diye söylemiyorum. Geçen gün konuştuğum iki doğum doktoru, kafede oturuyordum, iki hanımefendi, iki doğum doktoru. Konuştuk, sohbet ettik, doğum doktoru olduklarını öğrendim. Almanya'ya gitmek için tüm arkadaşlarımız harıl harıl Almanca çalışıyorlar dedi. Bakın şu an bütün doktorlar otuz, otuz
Doktorların tamamı
Evet.
beş, kırk yaşındaki çocuklar,
Almanca çalışıyor şu anda.
İspanyolca, Almanca biliyorum.
gençler Almanca çalışıyorlar. Niye dedim ya gitmek istiyorsunuz?
Almanya çünkü Almanca bilirsen denklik veriyorlar.
Çok zor, tabii çok zor koşullarda çalışıyoruz dediler. Mesailerimiz çok yüksek, çok fazla hastaya bakıyoruz ve artık işin içinden çıkamıyoruz diyorlar. Onlar da haklı. Neden? Şimdi randevu alamıyorsun. Bugün bir tane mesela bana birisi raporunu yollamış.
Bu arada birçok kişi arıyor. Şu anda bana diyorlar ki yüz seksen iki ara, Hacı Yakışıklı da dinlesin.
Gö-
Canlı yayında e, Temmuz ayının sonuna Ağustos ayının başına mesela Cildiye. Bursa'dan aradılar.
Bölümüne göre. Bak ben bunlar konuşulmasın demiyorum.
Bak konuşulmasın diye değil
Cildiye
Gürkan
Hacı sen.
alalım cildiyeyi can.
şunu bir söyleyeyim de.
Tamam pardon.
Şimdi bak adam gidiyor hastaneden randevu almaya çalışıyor. Bugün bana birisi yollamış şurada.
Reklam arası arayacağım bu arada.
iki bin yirmi üç yılının iki bin yirmi üç yılının Ocak ayına diş tedavisi verilmiş. iki bin yirmi üç yılının Ocak ayına diş tedavisi verilmiş.
Ultrason altı ay sonraya veriliyor.
Şimdi diyor ki izleyicimiz, ben iki bin yirmi üç yılının Ocak ayına kadar nasıl bekleyeceğim, neyi bekleyeceğim? Bunları defalarca söyledik. Bir, bu şehir hastanelerini kaldırın. Şehirlerin içindeki küçük hastanelere açın. Aile hekimlerinin üzerindeki yükü kaldırın. İnsanlar randevu alamayınca ne yapıyorlar? Acile gidiyorlar. Acile gidince herkes acile gidiyor. Git mesela acil servise Erdoğan Aktaş. Saat sabah beşte git dolu, yedide git dolu, dokuzda git dolu, onda git dolu, on birde git dolu. Çünkü randevu alamayınca acile gidiyor. Başım ağrıyor, acile geldim. Dişim ağrıyor, acile geldim. Belim ağrıyor, acile geldim. Acile gittiğinde de doktor seni mecburen bir şekilde bakmak zorunda ve bir şekilde servise ya da işte polikliniğe göndermek zorunda. Bunlar Türkiye'de sağlıklı bir şekilde oturulup konuşulmuyor. Niye? Çünkü şu mantık var. Efendim biz şehir hastanelerini yaptık. Bu şehir hastaneleri sağlıkta reformun en büyüğüdür. Biz her şeyin en büyüğünü yaparız. Ya ben geçen Tekirdağ'a gittim.
Tekirdağ bir panel için gittim. Saray Belediyesi'nin bir paneli için. Şehir hastanesi yapılmış dağın tam üstünde. Gerçekten dağın üstünde. Şehir hastanesi. Tekirdağ Şehir Hastanesi yazıyor koskocaman. Yanımdaki arkadaşa dedim ki ya buraya kim geliyor? Burası şehrin dışı. Ne dedi biliyor musun? Abi burayı bizim için yapmadılar ki dedi. Bulgaristan'dan gelenler için yaptılar dedi. Çünkü onlar geliyor para bırakıyor dedi. Bak şimdi sen az önce onun için dedim hastaneyi pastane gibi yönetemezsin. Ben sağlıktan para kazanacağım. Ben hastaya müşteri muamelesi yapacağım dediğinde sen oradaki doktoru hedef haline getirirsin kardeşim.
Peki e, tamamla istersen bir tur daha atalım reklama geçmeden önce.
Bugün doktorların nedenli önemli bir meslek yaptıkları ve savaşta bile dokunulmaması gereken bir mesleğe, bir meslek grubuna sahip oldukları Çapa Tıp Fakültesi'nin önünde gerçekleşen olayda bir kez daha görüldü. Doktorlarımız, sağlık emekçilerimiz, hemşirelerimiz, temizlik görevlilerimiz bugün arkadaşlarının katledilmesini protesto etmek için sokağa çıktılar. İstanbul polisi ne yazık ki onlara gazla karşılık verdi ve o kadar çok gaz sıktılar ki o sıkılan gazlardan en nihayetinde bir polis de etkilendi ve o doktorlarımız Hipokrat yeminine bağlı kalarak kendilerine gaz sıkan polise ilk müdahaleyi yaparak o gencecik polis kardeşimizi yaşama döndürdüler. Doktorlara kıymayın efendiler. Doktorlara kıymayın.